Hasan hadi gel kanka, babamdan arabayı isteyelim, biraz turlarız yani. Kızlara falan hava atarız.
Oo Ali kanka harika olur gerçekten.
Bak kanka nasıl ama babamın arabası harika duruyor değil mi? Adı da makine zaten bak. Hadi gel babamdan anahtarları alalım, isteyelim, verir inşallah. Selamın aleyküm baba, ne yapıyorsun ya?
Oo Ali Bey, Hasan hoş geldiniz. Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Rüzgar abi atmadı Arda abi, kendimiz geldik biz.
Oğlum Hasan sen mal mısın? Babam lafın gelişi öyle diyor ya. Rüzgar amcadan bahsetmiyor. Yok ya ben emin oldum, seni var ya küçükken üç kere atmışlar, iki kere tutmuşlar oğlum.
Tamam kanka ya, niye kızıyorsun ki?
Hadi çocuklar çıkarın ağzınızdaki baklayı, niye geldiniz? Siz sebepsiz yere hayatta gelmezsiniz buraya.
Ya babacım şey aslında evet arabayı istemeye geldik biz. Arabayı verebilir misin bize? Arabayla gezeceğiz, kızlara falan hava atacağız da yani, lütfen babacım ne olur ver.
Evet Arda abi ya, lütfen ver arabanı ne olur.
Hadi lan oradan, defolun gidin bakkalımdan, arabayı size vereyim de kaza yapın değil mi? Eşek sıpaları sizi, ben ne zorluklarla aldım o arabayı ya, ne zorluklarla aldım. Siz kızlara hava atmaya çalışacağınıza, ona aklınız çalışacağına ders çalışsaydınız şimdiye profesör olurdunuz, doktor olurdunuz ya. Yürüyün lan, yok size araba maraba, defolun dükkanımdan.
Demek öyle baba ha. Hasan koş kanka, koş koş koş, arabaya koş hadi çabuk. Bunu sen istedin baba, madem vermiyorsun biz de kaçırırız arabayı.
Lan kaçmayın lan, gelin buraya, arabamı çaldı şerefsizler. Ulan Ali sen illa eve geleceksin akşam. Ben sana bunun hesabını evde sormaz mıyım? İşim bitti Ali, göstereceğim sana, göstereceğim. Şerefsiz ya, çaldı arabayı gitti.
Oh yeah kanka arabaya bak. Harika değil mi ya, harika değil mi, şu arabaya bak.
Evet kanka harikaymış. Ama baban çok kızmışa benziyordu kanka yani, kızmasın evde.
Ya yok be kanka, o kadar yüz gün sporu boşuna mı yaptık yani? Baktım evde artistlik yapıyor babam, kaslarımla döverim yani, ne yapayım kanka?
<laughs> Ne kadar komik çocuksun Ali ya. Hadi kanka artık okula gidelim de kızlara hava atalım.
Dur oğlum, önce dedemden biraz para isteyelim. Okula arabayla gideceğiz, cebimizde beş kuruş para yok.
Arkadaşlar hangisini daha çok seviyorsunuz? Ali'yi mi Hasan'ı mı? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Sonra kızlar bizle dalga geçer yani, beş kuruş paraları yok, pis fakirler derler.
Doğru diyorsun kanka, hadi para alalım dedenden.
<laughs> Hadi, hadi fakir, yapabilirsin, hadi.
Kanka deden ne yapıyor orada ya?
İnan bana ben de bilmiyorum kanka, harbiden ne yapıyor bu dedem ya?
Hadi fakir, <laughs> işte oldu, sonunda yaptım kakamı.
Ya of dede ya, ne yaptın sen ya, ne yaptın, evde tuvalet mi yok? Niye kakanı buraya yapıyorsun, manyak mısın sen ya, manyak mısın?
Sana ne lan eşek sıpası, sana ne? Ev benim değil mi? İstediğim yere yaparım.
Tamam da neden yani, neden gidip tuvalete yapamadın mı ya?
Fakir amca bir de ne yediysen ölüm kokuyor bu, ölüm. Kokudan zehirleneceğiz şimdi.
Allah Allah ya, ne yapayım? İçimde mi tutayım, ne yapayım?
Miray üç saattir makyaj yapıyor tuvalette. Ne yapayım yani?
Tamam dede tamam, sen yaptıysan vardır bir nedeni, haklısın tamam. Biz bence bu konuyu kapatalım, sen bize bir iki yüz lira harçlık versene, bak babam da arabayı verdi, dedeniz verir iki yüz lira dedi. Hadi veriver gidelim biz de.
Aynen fakir amca, bu olay hiç yaşanmamış gibi olsun.
Tamam hadi al bu parayı, birine bahsettiğinizi duyarsam kafanızı kırarım ama ona göre unutacaksınız.
Aslan dedem, ben iki yüz liraya seni bile unuturum ya, ne diyorsun sen?
Oh yeah, işte bu, hadi gidelim kanka.
Nasıl ama kızlar, çok havalıyız değil mi? Arabamız bile var, paramız bile var ya, şuna bakın iki yüz liramız var. İşte yani zenginliğin gözü kör olsun, çok havalıyız, çok yakışıklıyız değil mi?
Ay evet, oha, arabanız var, paranız var, ne kadar havalısınız ya. Ay aşık olduk size resmen, aşık olduk ya.
E olacağınız tabi yani, o kadar havalıyız, o kadar karizmatiyiz ki yani. Bu şehirde arabası olan, parası olan başka kim var bizim yaşımızda? Hepsi de el emeği göz nuru yani, o kadar uğraştık ki yani bunları kazanmak için.
Aynen aynen, gece gündüz demeden deli gibi çalıştık. Ay inşallah geç kalmamışımdır. He Ali, Hasan, bu araba ne, bu para ne? Vay be, arabanız mı var sizin, zengin misiniz?
E tabi robot kız, ne sandın yani, ne sandın? Çok havalıyız biz. Baba parası değil, para babasıyız.
Yollar gidişimize, kızlar duruşumuza hasta. <laughs> Ay ne olur arabanızla gezdirin bizi, ne olur. Yalvarırız size, yalvarırız.
Bir derse girelim de yani Baldi kafamızı kırmasın sonra. Kafamızı kırarsa nasıl gezelim arabayla? Sonra bakarız kızlar, hadi gelin içeri geçelim.
Ay evet doğru söylüyorsunuz, geç kalmayalım.
E hadi madem gelin gelin, hadi geçin önden, bayanlara öncelik, hadi bakalım.
Ay bir de centilmenler.
Ala oğlum okula da hiç gitmek istemiyorum ya. Hiç gitmek istemiyorum. Okuyup da ne olacağım sanki ya. Of ya. Vallahi nefret ediyorum şu okuldan ya. Lan pişt aney bu araba da neymiş lan? Çok iyi araba lan. Aney bayıldım vallahi ya bu arabaya. Uf şuna bakın ya, şuna bakın. Ya ben Tofaş görmeye dayanamam ki ya. Çalarım ben bunu, bir de modifiyeli bu ya. Yemişim okulunu vallahi ya. Biniyorum kaçırıyorum ben bu arabayı ya. Oh yeah, işte bu ya, Tofaş keyfi ya, drift keyfi ya, oley ya, çok mutluyum ya. En iyisi alan bu makinayı ben kaçam ya, oley ya. İyi ki gelmişim ya okula ya, vallahi ya.
Sizi sersem veletler, hepiniz hoş geldiniz. Bakalım gelmeyen var mı?
Hoş bulduk öğretmenim, hoş bulduk.
Öğretmenim Keko gelmemiş, Keko gelmemiş.
Vay hergele, demek benim dersime gelmiyor. Gerçi gelse de bir şey değişmiyor. Beş yıldır sınıfta kalıyor eleman. Yok yani artık askere maskere gidecek. Hala okula geliyor herif ya.
Ay öğretmenim klasik Keko işte, bir de Ali ile Hasan'a bakın. Ne kadar zeki, ne kadar yakışıklı, ne kadar zenginler. Ay evet, arabaları bile var, iki yüz liraları bile var. Ali, Hasan, akşam Beni gezdireceksiniz değil mi? Kahve ısmarlayacaksınız.
Tabii ki robot kız, ayıp ediyorsun yani. Çıkalım, ders bitsin, direkt kahveciye götüreceğiz sizi, bizden kahveler.
Eee ne de olsa çok paramız var yani.
Lan başlarım şimdi size de paranız da. Şimdi size sorular soracağım, ona göre puan vereceğim.
Sorun öğretmenim, sorun gelsin.
Yanlış bilenin kafasını kırarım.
Yani o biraz zor öğretmenim yani biz o kadar kaslıyız ki hiçbir şey yapamazsınız aslında. <laughs>
Sıla kızım seninle başlayalım.
Sorun öğretmenim sorun.
Kızım Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ay öğretmenim Türkiye'nin başkenti tabii ki Ali ve Hasan'dır.
Lan ne saçmalıyorsun lan, Ali ve Hasan şehir mi?
Ay öğretmenim onlara o kadar çok aşık oldum ki başka bir şey düşünemiyorum ya.
E ne yapsın öğretmenim kız yani, bakın kendisi de söylüyor, bizden başka bir şey düşünemiyor. <laughs>
E tabi kanka bizi düşünmeyecek de kimi düşünecek yani, bu salak Yusuf'u mu? <laughs>
Lan ben ne yaptım size, bana niye laf söylüyorsunuz ya, ayıp oğlum.
Ulan Sıla sıfır aldın lan, otur yerine.
Ay öğretmenim zaten oturuyorum ya.
Robot kız evladım sıradaki soru sana geliyor.
Yollayın gelsin öğretmenim. Ama en çok Ali ve Hasan gelsin.
Ey Allah'ım ya, manyak mıdır nedir bu Ali ve Hasan ne yaptı acaba, büyü mü yaptı bu kızlara? Neyse robot kız kızım sorun geliyor, beş çarpı beş kaç eder?
Ay öğretmenim beş çarpı beş. Ali ve Hasan eder. Her şeyi Ali ve Hasan eder. Ali ve Hasan.
Lan başlayacağım Ali ve Hasan'la lan, beş çarpı beş nasıl Ali ve Hasan etsin, yirmi beş eder.
E öğretmenim kızlar öyle demiyor ama yani. <laughs>
Ali kanka iyi ki arabayı kaçırmışız. İyi ki iki yüz lira almışız dedemden. Yaşasın ya.
Robot kız sen de sıfır aldın. Ayşe kızım sıra sende, bak sen doğru bil tamam mı?
Ay tamam öğretmenim, söz veriyorum ben doğru bileceğim. Sorun sorunuzu gelsin.
Kızım bir banka soygunu gördüğünde, bir hırsızlık gördüğünde ya da biri silahlı falan olduğunda nereye ararsın? Hangi numarayı, hangi numara gelip kurtarır?
Ay öğretmenim tabii ki de Ali ve Hasan'ın numarasını ararım yani. Sonuçta hem kaslılar hem arabaları var hem paraları var hem çok güçlüler hem hemen gelirler arabalarıyla hem de herkesi satın alırlar.
Lan başlarım lan size, yeter lan, bugün ders mers yok. Başlayacağım Ali'ye de Hasan'a da, yarın düzgün gelin, çıkın gidin lan.
Ehe kızlar dersten de yırttık, hadi gelin arabamızda gezdirelim, kahve ısmarlayalım size.
Aynen kızlar hadi.
Ulan şunlara bak ya, bütün kızları tavlamışlar. Allah'ım ya Rabbim ya, kimse bize bakmıyor, bunlara aşık olmuşlar.
Ula ben araba kullanmayı bilmiyorum ki. Neyi benim haddime yani? Niye kaçırdım ki ya ben bu arabayı? Aman neyse benim arabam sanki, bana ne? Ben en iyisi şuradan böyle yavaş yavaş uzaklaşayım ya. Aynen aynen. Kimse kaza yaptığımı görmeden ben kaçayım.
Lan Hasan oğlum ne oluyor? Araba nerede lan? Araba yok, araba gitmiş lan, ne yapacağız?
Kanka başka bir yere koymuş olabilir misin?
Lan geri zekalı, birlikte koyduk buraya, derse gittik ya, arabayı çalmışlar oğlum.
Niye çalmışlar mı? Ne yapacağız şimdi? Ay kızlar yürüyün gidelim, bunlar bizi kandırmış, arabaları falan yok. Salak sersemler, ikisi de çok çirkin ve aptal zaten.
Vallahi doğru diyorsun robot kız, aptallar. Lan oğlum Ali, kızlar gidiyor, bir şey yap.
Ya kanka mal mısın? Başlayacağım kızlarına şimdi, babam öldürecek bizi. Arabayı çaldırdık oğlum, babam o araba için o kadar çok uğraşmıştı ki iki yıl çalıştı. Biz de ondan kaçırıp bizden de kaçırdılar. Of ya, ne yapacağız? Babam öldürecek bizi oğlum.
Vallahi kanka ben bilmem, senin baban, ben gelmem yani. Sana kolay gelsin.
Lan şerefsiz, benim babamın arabasıyla hava atarken iyi ya, benim yanımda hava atarken iyiydi. Ne oldu şimdi, senin baban mı oldu? Geleceksin lan, sen de dayak yiyeceksin benden, sen ne?
Ya hadi oradan hadi ya, git işine.
Gel lan buraya sen, öldüreceğim lan seni, kaçma. Gel lan, öldüreceğim oğlum seni, kaçma. Gel buraya gel, kaçma lan şerefsiz.
İmdat, yardım edin, imdat.